Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle kart eşleştirme çalışması yapacağız. Burada da tepsimiz var. Tepsimizin içinde bazı sebzelerin olduğu kartlar var. Burada da onların aynısından. Şimdi çalışmamıza başlıyoruz. Beni dikkatlice izleyin, olur mu? Mm-mm. Mm-mm. Hı hı. Hı hı. Mm-mm. Hı hı. Hı hı. Hiç kalmadı. Hepsini eşleştirdim. Şimdi onları yerine koyacağım. Hiç kartım kalmadı. Hepsini yerine koydum. Evet çocuklar, siz de bu çalışmayı evinizde yapıp çalışmayı yaparken çektiğiniz fotoğrafları veya videoları bize atabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.